Birçok yerde toplu ulaşım kenara çekti. Yani para kazanamadı, artık bu işi yürütemediklerinden dolayı kenarda tutuyorlar araçlarını. Ama bizim ETUS'taki hem mal sahipleri arkadaşlarımız tüm özveriyle hala bu işlere devam etmeye çalışıyorlar. Ama bir an önce bu konuyla ilgili de devletimizden gerekli destekleri bekliyoruz.
Edirne Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Ali Şahin, sektör hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Toplu ulaşım ve taksilerdeki girdi maliyetlerinin artışına vurgu yapan Şahin, esnafların zor günlerden geçmeye devam ettiğini ifade etti. Sıkıntıların giderilmesi adına yetkililere çeşitli öneriler sunduklarını belirten Şahin, devletimizden desteklerin bir an önce güncellenmesi yönünde taleplerimiz var dedi.
Yani toplu ulaşımın tekrar güvenini kazanması ya da para kazanan insanın tekrar toplu ulaşımı döndürmek için herkesin mücadeleleri var ama bu giderler arttığı için özellikle tabii ki akaryakıt şu anda sabit bir noktaya sabitlenmiş gibi gözüküyor ama bu ne kadar olsa yine de bizi sadece akaryakıt bizim direkt kalemimiz değil, artık diğer giderler de çok arttığından dolayı bu konuda devletimizden özellikle toplu ulaşımla ilgili desteklerin bir an önce güncellenmesinden yana taleplerimiz var. İnşallah önümüzdeki hafta veya önümüzdeki haftalarda Sayın Cumhurbaşkanımızın da bizleri toplayıp bu konularla ilgili müjdeler vereceğiyle ilgili bilgileri aldık. Tabii ki taksici arkadaşlarımızın da beklentileri var. İşte ÖTV'siz araba ya da onların da gider kalemlerinde ilgili sıkıntılar var. Verdikleri her zam aldıklarını taksimetre ayarlarıyla ilgili rakamlar var. Bunların daha aşağı çekilmesi ve esnafın Bağkur, sigorta gibi ödedikleri vergilerin esnaf açısından biraz daha indirimli olması taleplerimiz var. Bunlarla da ilgili merkezi hükümetten beklentilerimiz devam ediyor. Bunun haricinde kamyonlar ve kamyonetlerle ilgili bir sonuç çıktı. Bunların K belgeleri ve aldıkları belgelerle ilgili %75 oranında bir indirim oldu. Kamyoncu esnafının bir nebze olsun rahatlatacak bir karar bu. İnşallah bu kararların hem toplu ulaşımda hem taksi esnafında onların da gider kalemlerini rahatlatacak ve bize devletin sübvanse edecek kararını almasını bekliyoruz. Ve buradan Cumhurbaşkanımıza ve gerekli bakanlıklara her zaman federasyon kanalına dilekçelerimizi iletiyoruz. Onlarla istişare halindeyiz. Federasyon her gün görüyor. Diğer oda başkanlarıyla görüşüyoruz. Ama ben en kısa sürede bunlarla ilgili sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Esnafımızın durumu çok zor. En son işte esnaf kefaletlere bir kredi olayı oldu. Ama kredi almak kolay. Alıyoruz kredileri. Ama para kazanamadığımız zaman ödemekte zorluk çekiyoruz biz bunları. Bugün bir toplu ulaşımla ilgili belki sizlerde işte eski araba var, şu var falan diye gündem oluyor. Doğrudur ama diğer illeri de araştırmanızı öneriyorum. Birçok yerde toplu ulaşım kenara çekti. Yani para kazanamadı, artık bu işi yürütemediklerinden dolayı kenarda tutuyorlar araçlarını. Ama bizim ETUS'taki hem mal sahipleri arkadaşlarımız tüm özveriyle hala bu işlere devam etmeye çalışıyorlar. Ama bir an önce bu konuyla ilgili de devletimizden gerekli destekleri bekliyoruz.